Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, BİM'e gidip saksılara baktım. BİM'de kalan saksıları incelemek istiyorum. Böyle akasya balkon, Fransız balkon saksıları görüyorsunuz. Ee, bunlar kaktüs ve sukulentler için oldukça güzel saksılar. Ee, kaktüs saksıları kalmış böyle bu şekilde. Bunlardan bende de mevcut. Ben de rengarenk olanlarından aldım. E, bu şekilde balkonlarıma bir renk katmak istedim arkadaşlar. Şimdi buradan e, güzel bir e, medresenin önündeki çiçekleri, gülleri çekmek istedim. O kadar muhteşem ki şimdi onları çekmek istiyorum. Evet, buradan başlayalım. Arkadaşlar e, benim burada gördüğüm en fazla şey gül. Gül çok fazla var bu şehirde. E, burası Hakkari. Medresenin önündeki gülleri çekmek istedim. Bakın e, oldukça güzeller. Ve kocaman kocaman güller görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle buradan gidip diğer diğerlerini çekmek istiyorum. Rengarenk güller var. Pembe, sarı, kırmızı. Yani her rengi mevcut. Çok güzeller bunlar. Kocaman, oldukça büyük. Ee, sürekli dikkatimi çekiyordu. Böyle bunların videosunu çekmek istedim ben de. Ee, bunlardan da çok fazla var. Her yerde, hemen hemen her yerde görüyorum bunlardan. Ve çok fazla gül açtı. Tam gülün mevsimi galiba şimdi. Çünkü ben hiç gül bakmadım. Ee, gül mevsimi galiba böyle. Bakın, ortası beyaz. Etrafı kırmızı. Oldukça güzel bir gül. Şöyle buradan diğer yerlere gidip onları da çekmek istiyorum. Çok güzel. Çok güzel bakımları da yapılmış. Şunun içindeki katları görüyor musunuz? Oldukça büyük ve katlı bir çiçek yapısı var bunun. Evet arkadaşlar, bu çok güzel. Tam Türkiye bayrağındaki renkler gibi, içi beyaz, etrafı kırmızı. Çok güzel. Yani insan bunlara baktıkça bakası geliyor. Ayrılmak istemiyorum buradan çünkü her taraf gül. O kadar güzel ki arkadaşlar. Ee, insan bu bahçeden çıkası gelmiyor. Burası bir medrese. Ee, bayağı bir tarihi geçmişi olan bir medrese ve bunun etrafına dikilmiş olan güller çok dikkatimi çekti ve ben bunları sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü bunlar kısa bir süre sonra e, Dökülecekler. O yüzden videoda kalsın istedim. Evet arkadaşlar, buradan şimdi evime geldim ve kaktüslerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Elimde birkaç tür kaktüsüm var. Ee, ben de kaktüsleri çok seviyorum. Şimdi bu kaktüsümü göstereyim size. Yılan kaktüs. Arkadaşlar bu normalde dondu ve ben bunun videosunu en sona atacağım. Oradan izlersiniz. Baya baya kırıldılar bunlar. Çünkü donmuşlardı. Ben bunlardan umudumu kesmiştim. Sonra içeriye aldım, toprağından ayıkladım. Ee, bunu tam toprağını çıkartmadım. Şu kırılan, çok yavru veren yer normalde anaç dal. Bunlar hepsi kırılıp döküldüler. Ve ben kenarlarına bu şekilde diktim. Ee, hiçbir şey olmadı ve şu an bol tomurcukta. E, seviyorlar galiba, daha soğuk yerlere koyduğumuz zaman kaktüsler bol çiçekli oluyormuş. Onu fark ettim. Bakın arkadaşlar, bayağı bir tomurcuk verdi. Geçen sene de çiçekler açtı ve ben bunun çiçeklerini e, çekmiştim. E, short videolarımda bulunuyor. Oradan bakabilirsiniz. Kaynana topuzu kaktüsüm. Şöyle bir yavrusu var. Yavrusu da epey bir büyüdü. Bol yavru vermesini bekliyorum. Bu da sevdiğim bir tür aslında. İki tane e, tomurcuğu var üzerinde. Onda çiçeğinin rengini merak ediyorum. Ve yanında beyaz tavşan kulağı kaktüsüm var. Ben bunun bodurunu arıyordum. Bana büyüğünü yolladılar. Fakat bodurunu bulursam almayı düşünüyorum. Çünkü bodur beyaz tavşan kulağı kaktüsünü çok seviyorum. Çok güzel bir görüntüsü var. Şöyle kaynana topuzumu tekrar bir göstereyim. Kaktüsümün yanında da arkadaşlar bir tane daha kaktüsüm vardı ve ben bundan kelle aldım. İki tane böyle kaktüsüm vardı. Kelle aldım bunlardan. Bol yavru versin diye. Bakalım şimdilik iyi gidiyor. İnşallah çürütmem, kaybetmem bunları. Şöyle bir e, toprak saksımda kaktüslerim var. Evet, onları da göstereyim. Kellesini aldım kaktüsleri böyle buraya diktim. Şu küçük kaktüsüm de böyle e, tomurcukta galiba çiçek açacak bu da. Yanındaki mor tavşan kulağı, onun da onun da büyüyüp yavru vermesini bekliyorum. Şato kaktüsümü görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu da oldukça iyi. Bunları yeni diktim. Çekimini yapmadım ama bunlar da yeni diktim. Bakalım ya, umarım bunlar da güzel bir şekilde büyür ve ben sizlerle bunları paylaşmak istiyorum. Kaktüsleri seviyorum çünkü kaktüsler zahmetsiz bitkiler ee, ve dış mekan bitkileri. Çok suyu sevmezler. Ee, kaktüsleri bir kenarda unutursanız bence daha iyi gelişiyorlar.
E, bu ciğer kaktüsüm, ciğer sukulentim daha doğrusu mantar olmuştu ve bunu bayağı bir kaybettim. Yaprakları hepsi döküldü gitti. Ben karışmadım, toprağından da çıkartmadım arkadaşlar. Çünkü sonucunu merak ediyordum ve gördüğünüz gibi bol yavrulu bir şekilde geliyor şu an. E, şuradaki tavşan kulağını görüyor musunuz? Tıpkı bir tavşanı andırıyor. Çok güzel. E, kaynana dili diyorlar buna. E, meyve de veriyormuş. Hint inciri. Meyve veriyormuş fakat hiç meyvesini almadım ama e, bayağı bir büyüyen, gelişen bir kaktüs o da. Bakın kırılan e, yılan kaktüslerimi böyle kenarlarına koydum. Sonucu görüyorsunuz, yavru verdi. Ben bu dondurduğum videoyu da, videosunu çekmiştim daha doğrusu. Onu da en sona ekleyeceğim. Oradan bakarsınız. Bunların çoğunu dondurdum ben kışın. E, hepsi kırılıyordu. O yüzden bayağı bir korktum. Şu an gayet sağlıkları yerinde. Evet, burada da böyle bir küçük aranjmanım var. Görüyorsunuz. Bunlar da şimdilik güzel gidiyor gelişimleri. Bakalım şu maymun kuyruğunun daha bir büyümesini istiyorum. Çünkü çok güzel bir görüntüsü var. Çok enteresan bir duruşu var. İstiyorum, bakalım inşallah güzel bir şekilde büyütürüm. Evet arkadaşlar, bunları da ben pencere kenarına koydum böyle. Sığmadığı için bezlen bir iple bağladım düşmesin diye. Şurada bir tane daha e, tavşan kulağı var fakat bu çok e, bir dikenli bir tür. Görüyorsunuz bayağı bir dikenli. Bu da tavşan kulağı, sarı tavşan kulağı bu. Buradan da bayağı bir bol yavru veren bir türümü de paylaşmak istiyorum. Böyle güzel yemişleri oluyor üzerinde ve aynı zamanda tohum keselerini oluşturuyor. Bayağı bir çiçek açıyor. Yaz kış hep böyle bende çiçek açıyor bu. Bundan bir çoğaltmalar yaptım yanına bayağı bir. Onlar da yazın gelişiyle canlandılar. Yakut kolyem ve sukulent bebeklerimi görüyorsunuz. Şimdilik keyifleri yerinde. Tavşan kulağı ve yılan kaktüsümü her saksıda görebilirsiniz. Çünkü çok seviyorum iki türü de. O yüzden sürekli bir çoğaltmalar yaptım. Evet arkadaşlar, bu videomu paylaşmadım ama şimdi paylaşmak nasip oldu. Bakın ben bunları dondurdum. Şöyle kırılıyorlar. Daha önce paylaşımda bulunmadım. Şimdi görüyorsunuz bayağı bir küçüklerde. Hepsi dondu ve ben bunları bayağı bir kırdım. Saksının diplerinden çıkardım. Hepsinden de umudumu kesmiştim ama buzları çözüldükten sonra tekrar eskisi gibi oldular. Tabi içlerinden bir tanesi, bir iki tanesi çürüdü.
Doğal olarak görüyorsunuz. Bakın ne kadar sertleşmişler. Çat diye kırılıyorlar. Görüyorsunuz, çözülüyor buzları. Yani şimdi bayağı bir yavru verdiler. Ben bu kaktüsümü bir tek kurtaramadım. Bu öldü. Şöyle göstereyim. Çok soğuk. E, hava bayağı bir eksilere düşünce dışarıya bırakmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.